Efendim hayırlı akşamlar. Tokat'ın Erbaa ilçesinden sade vatandaş Seyfi Taş, TEDAŞ'taki o Müslüman din kardeşlerime yapmış olduğu hizmetten dolayı bir teşekkür videosu hazırlama gereğini duydum kendimde. Çünkü yapmazsam rahatsız olurdum fıtrat gereği. Bu arkadaşlarımız çok iyi çalışıyor. Allah kafaları varken ayaklarına taş düşürmesin dilerim Allah'tan. Hakikaten yani biliyorsunuz TEDAŞ artık özelleştiği için oradaki o Müslüman din kardeşim Adem ve Havva'dan olma, yediği bir kazan dolma, hani gel de buna kurban olma derler ya. Ben de o zat-ı muhteremin bize 220 TL'ye gelen faturamızın 245 TL'de artı 465 TL ödeyerek 465 TL ödeyerek kendileri bize bir fatura sundular. Hakikaten yakından çek, yakından çek. Görüyorsunuz değerli Müslüman din kardeşim. Zaten bu kurumu yani gene bilmiyorum da vicdanlı davranmış, 135 TL yazmış. Şimdi buraya 235 de yazsa ödeyecektik. 335 TL de yazsa ödeyecektik. 935 TL'ye kadar ödeyebiliyoruz. Kendileri acaba bunu yazarken okuma bedeli olarak acaba komili zeytinyağı mı kullandılar? Yoksa mısır özü mü? Yoksa gres yağı mı acaba bilemiyorum. Vazelin de olabilir. İyi geliyormuş faturayı yazarken. Kendilerine hakikaten çok teşekkür ediyorum. Kendilerini ne BİMER'e ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin mahkemesine havale ediyorum. Ben onları Rabbimin mahkemesine havale ediyorum. Pamuktan sonra onların göreceğim ben o güzel yüzünü. Diğer şehirlerde olan doğudaki o Müslüman din kardeşlerimiz var ya. Sizler rahat olun. Sizler afırınızda, afurunuzda, ahırınızda olan klimalarınızı rahat rahat yakabilirsiniz. Hatta her odaya klima kurup ayrıyetten balkona kurabilirsiniz. Çünkü oradaki TEDAŞ'taki çalışan amcamın oğulları kendileri maalesef göremedikleri için onlara okuma bedeli yok. Bizimkilerin gözü çok açık olduğu için bize okuma bedeli olarak 135 TL göndermişler. Sizler rahat olun. Sizin arkanızda biz varız. Bizim arkamızda da sağ olsun devlet bizi her türlü destekliyor. Biz de onları destekliyoruz. Rahat olun. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Siz orada rahat rahat ısının. Hiç üzülmeyin. Bu ay fatura ne kadar gelecek ya da ne kadar ödemek istiyorsanız o kadar da ödeyebilirsiniz. Biz burada halk olarak arkanızdayız. Halkı arkanıza aldım. Rahat olun. 135 TL alan ek olan okuma bedelini bir dahaki ay 235, 335 olarak bekliyoruz. Bu 135 bizi tatmin etmiyor. Hatta 935'te yazabilirsiniz çünkü meydan geniş. Meydan artık sizin. Artık özelleştirdiniz siz, tamam mı? O TEDAŞ'taki çalışan değerli Müslüman din kardeşlerim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videoyu umarım Benim gibi birçok arkadaşım paylaşır. Çünkü biz halk olarak hakikaten çok memnunuz. Buraya gelen bütün esnaflarımızdaki, çevredeki bütün esnaflar hepsine böyle ıspanaklı kol böreği gibi bir padişahın fermanı gibi elimize verdiler bunu. Al sana bir fatura diye. Çocuğumuz oldu, gözümüz aydın. Oğlan mı kız mı bilmiyoruz. Büyük bir ihtimal oğlan. İnşallah zenci değildir. Benden bu kadar arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. TEDAŞ'a çok canı gönülden teşekkür ediyorum. Hakikaten yani nasıl biliyor musun? İçimi dökmeye kalksam sabah olur yani. İyi akşamlar.